Herkese merhabalar, Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir marketten almış olduğum iki tane takviye edici gıdam var. Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz. Bunlardan ilki D üç vitamini. D vitamini ne işe yarar? Bel eksikliğinde belirtiler nelerdir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. D vitamini e, tıp dilinde kalsiferol denilen yağda çözünen bir vitamin. D iki ve D üç tipleri var. Biz genelde D üç tipini tercih ediyoruz. D iki daha çabuk bozulup ve daha çabuk aktifleşmediği için. D vitamini, kalsiyumun emilmesi için D vitaminine ihtiyacımız var. Sinir sisteminde, kasların çalışmasında ve bağışıklığın devam etmesinde önemli görevi bulunuyor. Üç yolla alabiliyoruz. Bir, direkt güneş ışığıyla, yani vücudumuz kendi üretebiliyor. Diğeri diyetlerle ve üçüncüsü de takviye edici gıdalarla. Ee, ama güneşe aşırı maruz kaldığımızda cildimiz e, aşırı maruz kaldığında yaşlanma etkileri görülebiliyor cildimizde ya da kansere meyil olabiliyor. Bu nedenlerle insanlar bunu değil de diğer iki yolu da daha çok tercih ediyor. Yani diyetlerle de almak e, yine eksiklik yaptığı için genelde takviye edici gıdalara başvuruluyor. E, yaş ilerledikçe ihtiyaç daha çok artıyor. E, mesela koyu tenli insanlarda, e, altmış beş yaş üstü insanlarda ve aşırı kilolu insanlarda daha çok eksiklik ol-, oluyormuş. Yani araştırmalar bu yönde bunu söylüyor. E, D vitamini eksikliği yine toplumda yaygın e, bir hastalık yani. E, küçük çocuklarda raşitizm, büyüklerde de osteoporoz gibi rahatsızlıklara neden olabiliyor. Ee, bazen hiç belirti vermeyebiliyor eksikliğinde, bazen de genel olarak yorgunluk, genel vücut ağrısı şeklinde de verebiliyor. Ciddi eksiklikte ise kemik ağrıları, yürümekte zorluk, enfeksiyon sıklığında artış, uykusuzluk, baş ağrısı, saç dökülmesi, depresyon, göz altında morluk, e, kilo vermekte güçlük çekme, sürekli üşüme, aşırı terleme, e, ruh halinde bozukluk, e, kemik ağrısı, kuvvet kaybı, eklem ve parmak ağrıları gibi e, belirtileri ortaya çıkabiliyor. E, şu ürüne baktığımız zaman öncelikle Önce diye bir marka, markanın ürünü. E, şimdi içeriğine açalım, bir de içine bakalım. Evet, şu şekilde baktığımızda e, gördüğünüz gibi e, jelatin e, bir kapsül, yumuşak jel kapsül. E, dışındaki de e, sığır jelatininden yapılmış. Bu sayede jelatin de almış oluyorsunuz. İçinde otuz tane var. E, fiyatı da yirmi lira. Gayet uygun fiyatı.
E, ürünü on bir yaş ve üzeri için günde iki ile dört adet kapsül alınabiliyor diye yazıyor. E, siz yine de e, doktorunuza danışın. E, bir rahatsızlığınız, kullandığınız ilaç ya da alerjiniz varsa yan etki vesaire yapmaması için e, al, kullanmadan önce yine de doktorunuza danışıp ona göre kullanabilirsiniz. Zaten sağlık ocaklarında küçük yeni doğan bebekler için de bunu damla şeklinde veriyorlar. Belki oradan da yardımcı olabilirler. O şekilde de alabilirsiniz. Evet, ilk ürünüm buydu. İkinci ürünüm de yine Önce markasının multivitamin mineral içeren takviye edici gıdası, yani multivitamin kompleksi. Bunun içerisinde neler var? Kalsiyum var, vitamin C, magnezyum, B üç vitamini, E vitamini, B beş vitamini, B altı vitamini, B bir vitamini, A vitamini, folik asit, selenyum, biyotin, D vitamini, B on iki vitamini ve B iki vitamini bulunuyor. Yani bu sadece D vitaminiydi. Bunda ayrıyeten hem D vitamini ve diğer vitamin ve mineraller de var içinde. Ee, yine bunu ikisinden birini de tercih edebilirsiniz. Ee, bu da yine içinde otuz tane var. Bitkisel kapsül içeriyor bu da. Yani onun gibi yumuşak jel değil. Şu şekilde bitkisel kapsül. Evet, vücudunuzun gereksinimlerine göre e, hangisini tercih edeceğinizi e, hem doktorunuza danışıp öylece karar verebilirsiniz. Dediğimiz gibi e, alerjiniz ya da kullandığınız bir ilaç, bir hastalığınız vesaire varsa doktora danışıp kullanmanızda fayda var. Kendi başınıza kullanmayın. Buna baktığımızda da yine on bir yaş ve üzeri için günde bir tablet alınması tavsiye ediliyor. D üç vitamini iki ile dört tabletti. Bu bir tablet. Dediğimiz gibi doktor tavsiyesi olmadan kullanmayalım. Bu arada D üç vitamini bağışıklığı güçlü tutmak ve virüs ve bakterilere karşı da vücut savaşıyor. Mesela bu aralar kovid on dokuz nedeniyle bir araştırma yapılmıştı. D vitamini ve C vitamini eksikliği olanlarda ölüm oranının daha yüksek olduğu söylenmişti. Bu da, o yönden de önemli. Yani vücudumuzun vitaminsiz kalmaması gerekiyor. Önemli bir vitamin vücudumuz için. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.